Alo, Buyurun. Selamun Aleyküm. Ben Davşanlı e Buyurun efendim. Selamun Aleyküm. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Estağfurullah amca. Yavrum biz subaşında oturuyoruz da sabahleyin namaz kılmaya giderken sabah namazına. Evet efendim. E, Caminin etrafı pek çok köpek var ya. Bir havlu yola insan namaza girerken pek korkuyoruz. Hacı arkadaşlar falan. Sen bir belediye başkanına bu konuda şikayet etme dediler bana da. Estağfurullah amca. E, dinliyorum. E, oğlum bu köpekleri Allah günah yazmasın. Zehirleyeceğiniz mi? Öldüreceğiniz mi? Alın bunu buradan ben. E, amcacığım e, bu konu hakkında zaten çalışmalarımız var. Hayvanatları Koruma Derneği çok baskı yapıyor. O yüzden başıboş köpeklerin tamamına yakını şu an için kısırlaştırıldı. Korkulacak bir şey yok amcacığım. Yavrum sen beni anlamıyorsun bak. Bu köpekler bizi sikecekler demiyorum ben. Vallahi namaza girerken o Ceyl ha. Amca siz belediye, belediye kadar gelebilir misiniz? Ya ben gelirken alacağım orada. Şey, hiç konu hiç değilse konu oluruz. Anlatamayacağım ben size derdimi şu anda. Tamam. işin e namazından sonra gelelim ben. Peki amca bekliyoruz. Hadi bakalım hayırlı işler kusura bakmayın. <laughs>